Pek sıcak be!
Denize gir.
Buralar çok tehlikelidir. Köpek balığı var.
Aa, doğru ya, unuttum.
Buradan var mısın denize?
Hople! İş yok, buralarda köpek balığı var.
Senin gibi ayı balığı bile olsa vız gelir bize, anladın mı şişko?
Anladık, anladık. İyilik etmek istiyoruz, anlatamıyoruz.
Hadi hadi, sen dolmanı yut da kapa gaganı, daha iyi.
Öyle mi? Şimdi ayı balığı kimdir göstereyim ben sana.
Ağır ol bakalım, ağır.
Öyle mi? Dur be Bilal oğlum, oğlum!
<laughs> Hayır ha! Haydi Bilal atla!
Geliyorum ya! Yakalarsan gebertin ya!
Bilal haydi çabuk atla!
Trika, çabuk mayna! İp atın! Ali Bey! Ali Kayı!
İffet Hanım, Bilal sizi görmek istiyor.
Niçin?
Bilmem, her gün uğrarken bugün uğramamışsınız, onun için olacak.
Peki gideyim.
Sokul yanıma biraz.
Ne söyleyeceksen söyle, babam arar beni.
Sokul biraz diyorum.
Peki ne istiyorsun?
Ay!
Ne oldu Bilal?
Hiçbir şeyim yok.
Bırak beni.
Dünden beri görünmedin, neden?
Mecbur değilim. Şimdiye kadar da hastasın diye alakadar olmuştum. İnsanlık vazifesi.
Bırak bu lafları. Seni görmek benim için bir ihtiyaç oldu. Sen de öylesin, saklama.
Hiç bile değil. Bırak beni.
Peki, peki, kızma.
Bırak elimi.
Rahatsız ettim galiba.
Estağfurullah. Yoklamaya geldim de.
Şimdi de babanızı yoklamaya gidin bayan. Adam makine dairesinde yıkıldı kaldı.
Nerede şimdi usta bey?
Kamerasında. Babası orada can çekişiyor, sen burada kızını tavlamaya çalışıyorsun.
Sus be! Ah,
Daha önce de böyle bir kriz geçirdin mi Mahmud Efendi?
e, bir defa da böyle olmuştum. Bir sıkışma, bir tazyik.
E, baş dönmesi filan?
Evet, öyle de olmuştu.
Ne oldun babacığım?
Merak etme kızım, bir şeyim yok.
Söylemek mecburiyetindeyim. Sen daha fazla deniz üstünde çalışamazsın Mahmud Efendi.
Hı.
Bu işi armatörle süvariye de bildireceğim.
Neden?
Kalp iki defa sinyali vermiş de ondan. Sefer sonuna kadar istirahat edeceksin.
Geçmiş olsun bey baba.
Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olsun bey baba.
Eyvallah. Ah.
Canım mamucuğum, sen hasta mı oldun?
Bebek. Ya ben yakın bir günde...
Sus baba, böyle fena şeyler düşünme. Hadi uyu bakalım.
Allah rahatlık versin bebek.
Şifalı uykular babacığım.
Ardınca süründü, bitti takat.
Divan eyledi, neydi günah? Arş
Feraset! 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 Feraset!
Ne var baba?
Ah.
Annemi sayıklıyorsun. Merak etme, iki gün sonra evimizdeyiz, merak etme.
Ah. Ah.
Girme kanıma,
Ah.
ey güzel, girme kanıma, girme kanıma. Esir oldum taze seni, ele gözüne, ince beline. Ram oldum göğsüm, çifte yüzüne, elleri güzel, kıyma canıma, kıyma canıma. Ram oldum göğsüm, çifte yüzüne, elleri
Seni görmek benim için bir ihtiyaç oldu.
Evet. Benim için de bir ihtiyaç oldu. İhtiyaç.